Beyefendi nerede? Yurt dışı gezisinde. Havada karada konvoy yapmaya meraklı olan bu beyefendi. Ailesi ayrı bir özel uçakla gidiyor. Bürokratlar, basın, Diyanet İşleri Başkanı ayrı bir uçakla gidiyor. Hediye edilecek arabalar ayrı bir uçakta gidiyor. Ya hiç sıkılmıyor musunuz? Utanmıyor musunuz? Hiç mi utanmıyorsunuz? İşçiye, asgari ücretliye, emekliye fitre verin diyen Diyanet İşleri Başkanı'nın bu uçakta ne işi var? Sizleri susturan, sizlere Türkiye'de algı yapıyorsunuz diyen RTÜK Başkanı'nın bu uçakta ne işi var? İsviçre'de yıllardır kullandıkları uçak devletin değiştirildiği için hükümet düşüyordu. Emeklisi, işçisi, halkı açken 3 uçakla ailesiyle nasıl bir cumhurbaşkanı seyahat edebilir? Utanıyoruz ya. Artık edep. Asgari ücretli, en düşük emekli ya da emeklilerin birçoğu açlık sınırının altında. Bu verileri ben vermiyorum. TÜİK veriyor, bağımsız kuruluşlar veriyor. Niye tarifeli uçakta gitmiyorsunuz? Haydi geçti, bir uçağa sığamıyor musunuz beyler? Bir uçağa sığamıyor musunuz? İlk kez, ilk kez Cumhuriyet tarihinde bir şey oldu bakın. Bu Cumhuriyet altını. Tam altın. Asgari ücret. Bir Cumhuriyet altını bir asgari ücret etmiyor. Bunun mimarı Cumhurbaşkanı, soruyoruz. Memnun musunuz yarattığınız ülkeden? İşte hesap ortada. Oysa bakın 2002'de asgari ücret 184 lirayken 2,5 Cumhuriyet altını alabiliyordu çalışan. Şimdi bir tane alamıyor.